Sinan.
Ne haber abi?
Hoş geldin.
Hoş gördük.
Artık yerleşiyorsun ha?
Öyle oldu ya.
Hadi hayırlısı. Teyze! Bak oğlun geldi. Hadi geç. Yiğit ben çıkıyorum. Geliyorum Cahit.
Evine hoş geldin. Genç.
Yavrum, hoş geldin. Sinan?
Abla. Abla. Geldim ben bak yanındayım artık senin. Hep buradayım ben artık.
Hı. Gel bakayım çabuk buraya. Gözüme uyku girmedi yine.
Yiğit Bey iyi halacığım, merak etme.
Yiğit Bey'den haberim var. Benim derdim sensin. Bak dün gece patlayan silahlar uykumu kaçırmadı ama Aytül Hanım'ın senin ardından söyledikleri uykumu kaçırdı Nur. Her türlü belayı senden bildi. Allah'tan altından Cahit Bey çıktı. Ah be yavrum. Ne yaptın sen o eli silahlı adamlarla, o kuzucukla bir başına?
Halacığım, geçti bitti işte. Anlattırtma bana. Hem sen söyle bakalım, Aytül Hanım ne demiş benim hakkımda?
Asıl sen söyle bakalım. Bu kadının ne derdi var seninle ha? Hangi tavuğuna kış dedin de seni bunca kötü belledi?
Halacığım ben...
Kadın eni konu ardından iftira attı Nur. Torununun kaçırılmasını bile senden bildi kızım.
Sinirleri bozulmuştur. Ne bileyim ben?
Aytül Hanım seni burada barındırmaz Nur. Bak ben bilirim onu. Yarın öbür gün yeğenini koy kapının önüne gitsin diyecek. O zaman ne yapacağım ben ha? Söylesene. İstanbul'da kız başına ne yapacaksın sen? Ha, memlekete dön desem o manyak, o belalı... O delinin yanına hayatta göndermem seni. Ah be yavrum, ah be yavrum. Ne yaptın da bu kadar mimlettin kendini sen?
Halacığım, Aytül Hanım bana hiçbir şey yapamaz. Güven bana. Ben buradayım. Hala buradayım.
Benim biraz işlerim var. Sonra görüşürüz.
Bana bak, çok dikkatli ol ha. Başına gelmeyen kalmıyor.
Tamam.
Ay yarabbim ya.
Gidişin olur da dönüşün olmaz inşallah. Yılan. Gel.
Aytül Hanım, hani bana demiştiniz ya mutfaktaki gözüm kulağım sensin diye.
Bir şey mi duydun?
Belalısı varmış. Memlekette belalısı varmış. Deliymiş hem de. Hafize abla öyle dedi. Ne yapayım ben? Seni o delinin yanına mı yollayayım dedi.
Dur dur! Dur! Ya niye durmuyorsun ya? Of Allah'ım ya!
Ya durdum işte, kızma artık yeter.
Yok, ben minibüse demiştim.
Nereye gidiyorsun?
Şehre ineceğim. Biraz işlerim var. Hem Elmas'a da uğrayayım diyorum.
Ha, şirkete gideceksin yani. Ya hadi ben de o tarafa gidiyorum, atla.
Yok, ben...
Ya hadi gel. Hadi.
Sen de kız gibisin ha. Ama senin kız yok mu? Sen onun kadar güzel değilsin. Bin tane senden olacağına bir tane ondan olsun be. Böyle saçının tellerine değsin ellerim. Varsın sen olma be. Otobüse bineriz. Yok. Binmez ki o. Tamam. Sırtımda taşırım lan ben onu.
Emin.
Şey ben...
Muhabbet çok tatlıydı da ben bölmek istemedim.
Yok.
Bugün senin işin var mı?
Nasıl?
Anladım. Ya ben çok yorgunum, hiç araba kullanamayacağım şimdi. Beni gideceğim yere götürsene. Oradan da otobüse dönersin ha.
Tabii tabii. Buyurun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Yiğit Bey. Geçmiş olsun.
Toplantıya kadar kimseyle görüşmek istemiyorum Elmas.
Erkekliğin mi tuttu Cahit Efendi? Olmayan erkekliğin.
Elmas. Bak kaç defa söyledim şirkette şöyle şeyler yapma, aç şu kapıyı. Elmas, yapma diyorum bak, geriliyorum.
Aşkım çok sinirlisin ama. O cadı karın mı canını sıktı diyeceğim ama... bu sefer Yiğit Bey bozuksun galiba. Kıyamam ya. Nasıl vurdu geçen gün sana öyle? İçim bitti vallahi. Cahit, ben o adamların başa bela olacağını biliyordum.
Bu kadarını tahmin etmedim. Yani ucunun yeğenime dokunacağını bilseydim. Ama tövbe. Bir daha tövbe, kumar falan yok.
Aşkım sen niye kumarın olduğunu bana söylemiyorsun? Ben yardım ederdim sana. Bana söylemediğin başka bir şey yok değil mi? Mesela dün geceyle ilgili. Yiğit Bey öyle kendi kendine falan vurulmadı biliyorum ben.
Elmas ne diyorsun sen?
Hastanede konuştuklarınızı duydum Cahit. Söylesene kim vurdu Yiğit Bey'i?
Saçma saçma konuşma Allah aşkına.
Ay, yoksa Sinan Bey mi? Ay işi silah çekmeye kadar getirdi mi o?
Elmas, sen iyi değilsin Elmas.
Söylesene Cahit. Bak sen söylemezsen Nur'dan öğrenirim. Ay yandın, yandın.
Bırak şimdi çayı falan. Saçma saçma konuşma yeter.
Saçma mı? Nur kan içindeydi dün. Silah patladığında yanındaymış belli. Dili tutulmuştu kızın. Kim vurdu görmüş demek ki.
Sen iyi değilsin Elmas. Gerçekten iyi değilsin sen.
Merak ediyorum Cahit.
Ya Yiğit Bey kendi evinde kendi silahıyla vuruluyor. Belli işte o evden biri vurdu onu. Allah korusun. Ya ona bir şey olsaydı ben ne yapardım?